Üslü bir sayının kök dışına çıkmasını istiyorsak o üslü sayının üssünün kök derecesine bölünmesi lazım. 5'in üzerindeki 2, 2'ye bölünüyor. O zaman 2 bölü 2'den 5 üzeri 1 olarak çıkar. 5'in yeni üssü içerideki üssünü kök derecesine böldüğüm zaman 1 oldu. 5 üzeri 1 de 5 yapar. Aynı şekilde burada bakarsak 7'nin üssünde gözükmeyen 1 var. Dolayısıyla 5'e bölünmüyor, dışarı çıkamayacak. 3 üzeri 5'i üstündeki 5 5'e bölündüğü için 3 üzeri 1 diye çıkarttık. 5'i 5'e bölersek 1. Ama 7 dışarı çıkamadı. 5. dereceden kök 7 olarak kaldı. Dolayısıyla cevap 3 tane 5. dereceden kök 7 oldu. Üstünde 3'e bölünen sayılar olanları kök dışına çıkartalım. 3 bölü 3'ten 1 olduğu için 2 üzeri 1. 3 bölü 3'ten 1 olduğu için 7 üzeri 1. Ve dışarı çıkamayan bir 5 var içeride. Küp kök 5. 2 kere 7 14 yaptığı için cevap 14 tane küp kök 5. Üstünde 2'ye bölünebilen sayılar var. Onları dışarı çıkartıyoruz. 2'nin üzerindeki 2'yi 2'ye bölersem 2 üzeri 1 olarak, 3'ün üzerindeki 4'ü 2'ye bölersem 3 üzeri 2 olarak, 5'in üzerindeki 6'yı 2'ye bölersem 5 üzeri 3 olarak dışarı çıktı. Dışarı çıkamayan bir 7 kaldı. Onu da yine kök içine yazdım. Burada biliyorsunuz bir şey olmadığı zaman karekök 2 var anlamına geliyor. Eşittir dedikten sonra 2, 9 ve 5'in küpü 125'i çarparsam 2250 yapar. O zaman 2250 kök 7 buranın cevabı oldu. 5 üzeri 3'ün 3'ünü 3'e bölersem 5 üzeri 1, 2 üzeri 9'un 9'unu 3'e bölersem 2 üzeri 3, 7'nin üzerindeki 2 3'e bölünmüyor, zaten 3'ten küçük, içeride kalacak. 7'nin karesi 49 içeride bıraktım. Dolayısıyla buranın cevabı 5 kere 8'den 2'nin kübü 8 yapar. 40 tane küp kök 49 yapar. Burada 4'e bölünmeyen ama 4'ten büyük sayılar var. O zaman bakın ne yapacağız. 7 üzeri 5'i 4'e bölünebilen bölümü olan 7 üzeri 4'ü ayrı, 7 üzeri 1'i ayrı yazıyorum. 7 üzeri 5'i böyle yazıyorum ki şuradaki 7 üzeri 4'ü kök dışına çıkartabileyim diye. Matematikte mümkün olduğu kadar kökün içinde az sayı bırakmak zorundasınız. Kök çünkü kök işlemi irrasyonel bir işlemdir. İleride göreceğiz. 2 üzeri 10'u da 2 üzeri 10, 4'ün katı olan 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 2 yazarsak hiç olmazsa 2 üzeri 8'in 8'i 4'e bölündüğü için dışarı çıkabilecek.
O zaman ne yaptık? 10'a en yakın olan 4'ün katı 2 üzeri 8'e göre yazdık. Haydi yapalım o zaman. 7 üzeri 4, 4 bölü 4'ten 7 üzeri 1 diye dışarı çıktı. 2 üzeri 8, 8 bölü 4'ten 2 üzeri 2 olarak dışarı çıktı. Dışarı çıkamayanları yazalım. Burada bir tane 7 kalmıştı. 2 üzeri 8'in yanındaki 2 üzeri 2 yani 4 kaldı. Bir de üssü 4'e bölünmeyen 4'ten küçük bir sayı olan 3 üzeri 2 yani 9 kaldı. Hesaplarsak burayı 7 kere 4, 28, 7, 4, 9'u çarptığımız zaman da 252 yaptığı için 28 tane 4. dereceden kök 252. 180'i yukarıdaki işlemlerde yaptığım gibi düşünebilmem için çarpanlara ayırmam gerekecek. 180 çarpanlara ayırırsak 2'ye böldük 90, 2'ye böldük 45, 3'e böldük 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. Demek ki 180'i yazacaksak 2 tane 2 olduğu için 2 üzeri 2, 2 tane 3 olduğu için 3 üzeri 2, bir tane 5 olduğu için 5 üzeri 1. Bir şey yazmadığı zaman burada biliyorsunuz 2 var demektir. O zaman üssü 2'ye bölünenleri dışarı çıkartacağız. 2 üzeri 2'nin üstündeki 2'yi 2'ye bölersem 2 üzeri 1, 3 üzeri 2'nin üstündeki 2'yi gözükmeyen kök derecesi 2'ye bölersem 3 üzeri 1, 5'in üstünde bir 2 olmadığı için dışarı çıkamaz kök 5. Dolayısıyla cevap 2 kere 3'ten 6 kök 5 olur. Burada da 96'yı çarpanlarına ayıracağız arkadaşlar. 96'yı beraber çarpanlarına ayıralım. 96'yı 2'ye böldük 48, 48'i 2'ye böldük 24, 24'ü 2'ye böldük 12, 12'yi 2'ye böldük. Bunu biraz aşağı çekmek zorunda kaldık. 12'yi 2'ye bölersek 6, 6'yı 2'ye bölersek 3, 3'ü 3'e bölersek 1. Demek ki 96'nın 5. dereceden kökünü çarpanlarına ayıracaksak içeride 5 tane 2 bulduk. 2 üzeri 5 çarpı bir tane de 3 bulduk. 5. dereceden kök vardı burada tabii, onu yazmayı unuttuk. Kök dışına 2 üzeri 5 çıkabiliyor. 5'i 5'e bölersem 1 yapacağı için 2 üzeri 1 olarak çıktı. 3 kök dışına çıkamıyor. O zaman 5. dereceden kök içinde 3'ü de yazmak zorundayım. Kısacası 5. dereceden kök 96'nın sonucu 2 çarpı 5. dereceden kök 3'tür. 162 çarpanlarına ayıralım. 162'yi 2'ye böldük 81, 3'e böldük 27. Çünkü 2'ye bölünmüyordu artık. Bir daha 3'e böldük 9, bir daha 3'e böldük 3, bir daha 3'e böldük 1. Demek ki 4. dereceden kök içinde Bir tane 2 varmış. 1, 2, 3, 4 tane de 3 varmış. 3 üzeri 4. O zaman 3 üzeri 4'ü kök dışına 3, 4 bölü 4 1 yaptığı için 3 üzeri 1 diye çıkarttık. 2 üzerinde 4'e bölünen bir sayı olmadığı için kökün içinde kaldı. 4. dereceden kökün içinde kaldı. 18'in karekökünü hesaplamak istiyorsak aslında yapmamız gereken şey 18'i çarpanlarına ayırmak. Nasıl ayıracağız? 18'i 2'ye böldük. 9, 9 2'ye bölünmez. 3'e böldük. 3, 3'e bir daha böldük. 1. Demek ki kök içindeki 18 yerine çarpanlarını ayırdığım zaman bir tane 2, 2 tane de 3, 3 üzeri 2 yazacakmışım. Bu köklü sayılarda bir şey yazmıyorsa burada 2 var demektir biliyorsunuz arkadaşlar. O zaman üssü 2'ye bölünebilenleri dışarı çıkartacağız. 3 üzeri 2'nin ikisini 2'ye bölersem 3 diye dışarı çıkar. 2'nin üzerinde gözükmeyen bir 2'ye bölünmez içeride kalır. Dolayısıyla 2 içeride kaldığı için 18'in kökünün cevabına 3 tane kök 2 anlamında 3 kök 2 diyebiliriz. Fakat biz bu karekök alma işlemlerinde, hatta bazen küp kök alma işlemlerinde her seferinde böyle çarpanı ayırıp zaman kaybetmek istemeyeceğiz. Diyeceğiz ki 18'in karekökünü almak istiyorsam 18 hiçbir sayının karesi değil, alamam. Fakat 18'i 9 çarpı 2 gibi düşünürsem, direkt çarpanı ayırmadan bunu görebiliyor olmanız gerekecek. 18 9 çarpı 2 gibi düşünürsem 9'un karekökü 3 dışarı çıkartırım, 2 içeride kalır gibi böyle çarpanı ayırmadan direkt söylemek isteyeceğiz. 18 hangi iki sayının çarpımı olarak düşüneceğiz? Bir sayının karesi olan 9 ile 2'nin çarpımı. Mesela 20'yi de 10 kere 2 20 yapar ama 10 da 2 de kök dışına çıkamaz. 4 kere 5 dersek 4 kök dışına çıkabilir. Çünkü 4 2'nin karesidir. Dolayısıyla kök dışına 4 2 diye çıkar. İçeride de kök 5 kalır. Dolayısıyla ilk iki önerme bizim bulduğumuzla onların verdiği aynı olduğu için ilk iki önerme doğru olmuş oldu. 12'ye bakalım. 12'yi de gene böyle çarpanlara ayırmak yerine kaç çarpı kaç gibi düşünelim. 12 6 çarpı 2'dir. Ama 6'nın da 2'nin de karekökü yok. O zaman 12'yi 4 çarpı 3 diye düşünelim. 4'ün karekökü 2'dir. O zaman 4 dışarıya 2 diye çıkar. 3'ün karekökü olmadığı için 3 içeride kalır. 2 kök 3 cevap olur. Burada cevap 3 kök 2 verildiği için burası yanlış.
Sayılar bazen büyüdüğü zaman 75 çok da küçük bir sayı değil. Bazen büyüdüğü zaman kaç çarpı kaç diye düşünmek sizi zorluyorsa yine burada çarpanları ayırarak yapabiliriz. 75'i çarpanlarını ayırıp yapalım. 75 5'e bölünüyor. 5'e bölersem 15 yapar. 15 5'e bölünüyor. 5'e bölersem 3 yapar. 3'e bölünüyor 1 yapar. 75'i asal çarpanlarına ayırdım. Demek 75 dediğimiz sayı 2 tane 5 olduğu için 5'in karesi çarpı bir tane de 3 olduğu için 3. Burada gözükmeyen 2'den dolayı 5'in karesi dışarı çıkar. 5'in üstündeki 2'yi 2'ye bölersem 5 üzeri 1 diye dışarı çıkar. 3 dışarı çıkamaz, kök içinde kalır. Dolayısıyla 5 kök 3 cevap olur. Halbuki burada 5 kök 5 cevap denmiş. Cevap 5 kök 3 olacaktı. Tabi çarpması çırpması çok iyi olanlar 75'in aslında 25 çarpı 3 olduğunu hemen görebilirler. 25 çarpı 3 olarak düşünseydik çarpanları ayırmadan 25'in karekökü 5'i dışarı çıkartırdım. 700'de çarpan ayırmadan yapabiliriz bence. 100 çarpı 7 gibi düşünürsek 700'ü. 100'ün karekökü 10 olduğu için 100 dışarıya 10 diye çıkar, içeride 7 kalır. Cevap bu durumda 10 kök 7 olur. Yani 5. önerme de doğrudur. 3. derece kök 250 var. 250'nin mümkün olduğu kadar çok bölümünü dışarı çıkartırsam A ve B küçük tam sayılar olacaktır. Dolayısıyla bunu yapabilmek için önce 250'yi çarpanlarına ayırmamız gerekecek. 250'yi çarpanlarına ayıralım. 250'yi illa 2'ye değil 5'e bölerek de başlayabilirim. Önemli olan asal bir sayıya bölerek başlayayım. 250'yi 5'e böldüm 50. Bir daha 5'e böldüm 10. Bir daha 5'e böldüm 2. 2'yi de 2'ye bölersem 1. Demek ki küp kök 250 yerine 250'nin çarpanları ayrılmış hali olan 3 tane 5 olduğu için 5 üzeri 3'ü ve bir tane 2 olduğu için 2'yi yazabiliriz. Bu durumda üzerinde 3'e bölünebilen bir sayı olan 5 üzeri 3'ün 3'ünü 3'e bölersem 5 üzeri 1 diye dışarı çıkar. 2 üzerinde 3'e bölünebilen bir sayı barındırmadığı için küp kök içinde kalır. Yani cevap 5 üzeri 1, 5 tane küp kök 2 olur. 5 üzeri 1 5 yaptığı için. Bu durumda A dediğimiz kök dışında kalan bölüm 5 olmuş oldu. B dediğimiz kök içinde kalan bölüm 2 olmuş oldu. 5 ile 2'nin toplamı da 7 yapar.
288'in kök dışına çıkmış olan bölümü A'yı büyük alıp içeride az bir sayı bırakırsam, yani B'yi küçük alırsam bu oranda A büyük B küçük olduğu için bu oranda büyük çıkar. Dolayısıyla 288'i mümkün olduğu kadar kök dışına çıkartmayı denemeliyim. Bu yüzden 288'i çarpanlarına ayırarak yapalım. 288 2'ye böldük 144. Bir daha 2'ye böldük 72. Bir daha 2'ye böldük 36. Böyle böyle çarpanlarını ayırmaya devam ediyoruz. 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. Nihayet bitti. Demek ki 288 yerine çarpanları ayrılmış hali 1, 2, 3, 4, 5 tane 2 olduğu için 2 üzeri 5, 2 tane 3 olduğu için 3 üzeri 2 diyeceğiz. Burada kök derecesi gözükmediği zaman biliyorsunuz 2. Kök dışına çıkabilen bölümleri çıkartacağım. Fakat önce 2 üzeri 5'i 2'ye bölünebilen bir parçasını ayırarak yazayım. 2 üzeri 5'in 2'ye bölünebilen parçası 2 üzeri 4'ü ayrı yazdım. 2 üzeri 1'i de 2 üzeri 5'e tamamlamak için 2 üzeri 1'i de ayrı yazdım. Böylece kök dışına çıkabilen bölümleri çıkartalım. 2 üzeri 4'ün 4'ünü 2'ye bölersem 4 bölü 2'den 2 üzeri 2 olacak. Dışarı bir 2 üzeri 2 çıktı. 3 üzeri 2 de 2'yi 2'ye bölersem 3 üzeri 1 olarak çıktı. İçeride kim kaldı? Bir tek 2 üzeri 5'ten arta kalan 2 kaldı içeride. Onu da içeriye yazdım. Böylece doğru cevap 4 kere 3'ten 12 tane kök 2 oldu. Bu durumda 12 dediğimiz bölüm A'dır. 2 dediğimiz bölüm de B'dir. Bana A bölü B soruluyordu. 12 bölü 2'den A'nın ait olduğu 12'yi B'nin ikisine bölersek cevap 6 olmuş oldu.